Selamlar at sevdalıları. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı farklı ülkelerde kutlanıyor. Biz de bu bayramdan gerek indirimlerle gerek oyun içi etkinliklerle kullanıyoruz. Red Dead Online'a da bu etkinlik gelmiş bulunmakta. Ve eski oyuncular da bunu kesinlikle duymuştur. Eski oyuncular eğer iki bin yirmi birde veya iki bin yirmi ikide oynayanlar varsa bu gelen etkinlik neredeyse bu yıllardakinin aynısı. Eğer o dönemde oynadıysanız ve bilete baktıysanız büyük ölçüde aynı olduğunu göreceksiniz. Bilet zaten aynı da etkinliklerde birkaç değişiklikler var. Şimdi gelin bakalım bu etkinlikte neler varmış görelim. otuz bir Ekim altı Kasım tarihleri arasında olan bu etkinlikte farklı kozmetikler bulunmakta ve bu kozmetikler genel olarak çok güzel. Dışarıda da çatışma var. Neyse biz gazozumuzu içelim. Şimdi nasıl alacağımıza bakalım. J'ye basarak kataloğu açalım öncelikle. En üstteki seçenekten girdiğimiz zaman bu sağdaki sayfadan bunu satın alabiliriz. Başka bir satın alma yöntemi ise E S C'ye basarak Progress ve burada görebildiğiniz üzere bunu seçebilirsiniz. Peki burada neler var? Burada daha önce ben tamamlamışım bunu. Bunu satın almadan tamamlamışım. Bu üstten ücretsiz olarak alabileceğiniz itemler var. Maske var işte, indirimler var. Aşağıya geldiğimizde ise gayet güzel kozmetikli maskeler bulunmakta. Kıyafet, tekrardan bir maske, kolluk, ceket, bıçak, maske, maske, ceket, maske. Bu baya güzel. Eldiven ve fener. Bu fener bayağı güzel gözüküyor. Peki bileti aldınız, gelen itemleri nasıl alacaksınız? Bunları kıyafet olanları terziden alabilirsiniz veya kampınızdaki dolabınızdan. O feneri ve bıçağı ise haritada görebileceğiniz kara borsacıdan alabilirsiniz. Oradaki ismi Fence. Terzimize gelmişken ücretsiz olan kıyafetleri de gösterelim. Bunların üstüne geldiğinizde zaten görürsünüz. Burada sıfır sent yazıyor. Burada kırmızı olan palto ücretsiz. Burada günlük gömlek ücretsiz. İçerisinden bakabilirsiniz. Yelek ücretsiz ve pantolonun biri ücretsiz. Bu da büyük ihtimal kırmızı olan şu. Bunun yanında bandana, diş ve saç yapımlarında aynı Türkiye'ye gelmişsiniz gibi bir indirimler var. yüzde elli indirim olması lazım galiba. Onlara bakarsınız. Pompalı tüfeklerde de bir indirim var. Farklı pompalı tüfeklerde. Aynı zamanda bunların mermilerinde de indirim var. Aynı zamanda yakın saldırı silahlarında da indirim var. İşte bıçaktır, baltadır, paladır. Onlarda da indirim var. Onlara da bakabilirsiniz.
Birader sen hayırdır?
Kes lan. Ahıra geldiğinizde atınızın sizi takip etmelerinden emin olun.
Atlarda ise Criollo adında indirim var. Hoşunuza giderse bakabilirsiniz. Çeşit çeşit atlar var. Call to Arms etkinliklerinde ise iki kat daha fazla altın ve para elde edebiliyorsunuz. Bunlarda yeni özellikler eklenmiş. Yeni Call to Arms mapleri var. Onlara bakabilirsiniz. Ben oynadım. Gayet güzel. Şu an zaten onları izliyorsunuz. Geçen sene bu etkinlikten sadece para ve X P olarak üç katı kazanıyordunuz. Altının da iki katı olması güzel bir altın kasma yöntemi olmuş. Yeni başlayan arkadaşlar, iyi silah kullanan arkadaşları ile bu oyuna girebilir. Bu oyunu dört kişi olarak oynayabiliyorsunuz. Peki bu etkinliğe nasıl gireceksiniz? L tuşuna basıyorsunuz. Buna girmeden önce dört kişilik bir poze oluşturmanız gerekiyor. Buradan Telegrams buraya geliyorsunuz. Üçüncü seçenekte All Hallows Call to Arms var. Buna girip istediğiniz map'i seçebiliyorsunuz. Peki abi bende bu yok derseniz bunu nasıl alacaksınız? Kasabada bulunan postaneye giderek oradan Telegram görevlerini alabilirsiniz. Veya bu kampınızdaki posta kutusuna gelmiş de olabilir. Aynı zamanda buradaki Quick Join seçeneğine tıklayarak burada Feature Series var. Buna girdiğiniz zaman buradaki Fear of the Night ve Dead of the Night etkinliklerinden P V P bir şekilde oynayarak üç kat daha fazla altın, para ve X P kasabilirsiniz. Halloween Pass genel olarak böyleydi. Ayrıyetten bir de Madame Nazar'da maskeler var. Ve bu ay Collector ayı olduğu için Madame Nazar'da farklı indirimler de mevcut. Sen çikolatam nasılsın? Neyse biz buraya gelelim. Buy diyelim. Madame Nazar'ın Collector çantasını almadıysanız beş altınlık bir indirim var. Yani on altına Collector mesleğini alabilirsiniz. Buradan maskelere geldiğiniz zaman zaten bu maskelerde indirimler var. Şu maske benim bayağı hoşuma gitti. Ayrıca buna satacağınız itemlerde ve koleksiyonlarda iki kat daha fazla X P ve para kazanabilirsiniz. Collector mesleğiniz hala düşük seviyelerde ise bu ayı etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani gençler, etkinlik genel olarak böyle. Atladığımız bazı nokta olabilir. Aşağıya ben link olarak bırakırım. Site İngilizce ama inşallah İngilizceniz biraz vardır. Veya artık Translate'ten bakıverin. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.